Sakarya İl Jandarma Komutanlığı sorumluluk bölgesinde suçun önlenmesine yönelik çalışmalarına devam ediyor. Bu çerçevede Erenler ilçesinde uyuşturucu ve silah kaçakçılığına yönelik yapılan eş zamanlı operasyonda M Ç, E G, K A ve Ç Ü isimli şüpheliler gözaltına alındı. Ev ve eklentilerinde yapılan aramada iki yüz yirmi gram metamfetamin, iki yüz gram sentetik uyuşturucu, otuz gram skunk, kırk gram satışa hazır halde metamfetamin, sekiz adet uyuşturucu kullanma aparatı, iki adet hassas terazi, üç adet ruhsatsız tabanca, bir adet yarı otomatik av tüfeği, altı adet cep telefonu ele geçirildi. Haklarında adli işlem başlatılan K A serbest, Ç Ü ise adli kontrol şartıyla serbest bırakılırken M Ç ve E G tutuklandı.
Alüminyum folyo sarılı metamfetamin olarak değerlendiriyoruz. Yine aynı şekilde her bir ortalama ellişer gram. iki adet uyuşturucu kullanma aparatı pipe. Satışa hazır fişeklenmiş yaklaşık ikişer gram ve beşer gram hazırlığında fişek halinde metamfetamin maddeleri otuz dört yazılı. İçerisini açtığımızda yine metamfetamin maddesi, uyuşturucu maddeler, ekstazi, kaptagon tarzı. İçerisinde koku itibariyle esrar maddesi. Çöp kutusunun içerisinde yine kullandıklarına dair emareler, izler. İki adet tabanca dokuz on dokuz milimetre çapında tabanca fişeği, Beretta marka yedi altmış beş tabanca, içerisinde şarjör mermiler var.